Ne yaparım? Ekstra havuzun mavisini daha fazla göstermeye çalışırım. Çünkü o mavi çok güzel görünecek yani. 75 yaptım. 150 yaptım. Abartıyorum. Hiç önemli değil burada. 150 yaptım. Yanmıyorsa problem yok. 125 yaptım. Bıraktım. Şimdi şu mumları yakarım. Ekstra şuradan bir ışık vermiştik ya. Bu biraz şey görünüyor şu anda. Şöyle bakıyorum. Bunun açısıyla oynamak lazım biraz. Şöyle düşürdüm. Fazla oluyor. 3 yaptım. Kaldırdım. Şöyle deniyorum artık. Ağaçların mesela şuradaki ağaçların altına kesin çamlar var ya, şunlar proxy yaptıklarım. Bunların altından kesinlikle aydınlatırım bunları. Kesinlikle bu açıda onları görmek isterim. Yani şöyle güzel görünmesi lazım. Ben şimdi böyle hızlıca atacağım ama normalde böyle atmıyoruz. Böyle biraz daha büyüttüm. Yanmaması lazım şu ışığın, burayı yakmaması lazım. O yüzden böyle atmıyoruz dedim. Eğer kameranıza görünmüyorsa atabilirsiniz yani. O hiç problem değil. Şöyle aldım tekrar. Çimlerin üstünde bakıyorum etkisine. Değerim kaç? 3'müş değerim zaten. Şöyle yapsam, bunu da alıp şunu atsam. Şöyle. Bu çamların altını aydınlatırım dediğim gibi. Bakın zaten yani bu çamları hem de arkadaki yeşil bir bitki örtüsü var ya, şurada bitki duvarı var. Onları falan da şey yaparım, açarım. Yani şu etkiye bakar mısın? O kadar o kadar değiştiriyor ki. Çok harika bir görüntü çıkıyor. Orayı da atalım, görelim. İşte vazgeçemiyorsunuz yani, artık şeye dönüyor iş. Böyle oyun oynar gibi. Ben de öyle oluyor en azından, bilmiyorum. Çok şey yapıyorum. Keyif alarak şey yapıyorum. Bitsin istemiyorum yani şunu oynarken. Çimlerin içinde kaldı. 30 yapalım bunu bir. Evet, 5 yaptık. Bakıyorum şu açıdan. Hafif görünüyor. Biraz yaklaştırdım. Biraz daha büyüttüm. Tamam. Görüyorum şu anda. Beklemiyorum hiç. Açıma geçtim. Şimdi oradaki bitki duvarının altından ışığımızı verdik. Ağaçların altından verdik. Bakın orada işte yanlış ayarlarsanız ışığı böyle simsiyah gölge görürsünüz. Bunu istemiyoruz arkadaşlar. Şunun da etkisi var tabii burada. Yani oraya veriyor bir yer.